Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, mutlu yıllar. Evet, yeni yılda bakalım 2022'de kovaları neler bekliyor. Evet, kovalar yorgun, Satürn kovada ve bir dönüşüm, değişim içerisindesiniz. Oğlak etkisiyle başladık yıla. Oğlak Burcu'nda bir yeni ayla başladık. 2 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. Bu etki sizlerin bilinçaltı alanınızda daha kapalı alanda olduğu için daha içinize dönmenize, eski konuları ele almanıza, bu konfor alanlarınızdan çıkamamanıza, ilerleyememenize neden olmuş olabilir. Çok kasmayın, bu geçici bir süre. Bu süreci daha böyle bırakmak istediğiniz, arınmak istediğiniz şeylerden kurtulmak için kullanabilirsiniz. Hafiflemek ve daha rahat ilerlemek için kullanabilirsiniz. Sağlığınızı, bağışıklık sisteminizi güçlendirip daha sağlıklı ilerlemek için kullanabilirsiniz. Ve işte Venüs Retrosu var dedik Ocak ayında. 15 Ocak gibi de Merkür Retrosu başlayacak ve 28 Ocak'ta Venüs'ün retrodan çıkması, 4-5 Şubat gibi de Merkür'ün retrodan çıkmasıyla sizler daha kendinizi bulmaya başladığınız, yeni bir şeyler başlatmak için harekete geçeceğiniz şu süreç Şubat ayı olacak. O yüzden Ocak ayını biraz daha sadece sorumluluklarınızı yerine getirerek, bir şeylerden arınarak, hafifleyerek geçirmeye çalışın. Şubat ayına geldiğimizde 1 Şubat'ta zaten Kova burcunda bir yeni ay var. 16 Şubat'ta da Aslan Dolunay'ını yaşayacaksınız. İşte 1 Şubat yeni ayından sonra 5 Şubat gibi artık yeni bir şeylere başlamak, karar almak, 16 Şubat gibi ilişkilerle ilgili yeni gelişmelerin olduğunu görebilirsiniz. Zaten Venüs Mars da birlikte ilerliyor. Şubat'ta kavuşumda olacak. İlişkilerde bir dengeyi yakalamak için artık destekliyor olacak. Sizler de ilişkiler alanından destek aldığınız için bu süreci daha iyi kullanabilirsiniz. Mart ayına geldiğimizde de ortak paylaşımlarınız, kazançlarınız, yatırımlarınız, kaynaklarımı nasıl arttırabilirim, nasıl kazancımı daha arttırabilirim gibi bu konulara yöneliyorsunuz. Bu arada zaten Jüpiter Balık burcuna geçmişti. Sizlerin para hanesinde ilerliyordu. Bu sene özellikle yılın ilk 6 ayı kazançlarınızı arttırmak için çok güzel fırsatlar çıkabilir karşınıza. Zam almak, yeni bir iş yapmak, daha çok kitlelerle çalışmak ve daha çok kazanmak gibi bir etki yapar. Ama şöyle bir şey var. Jüpiter para evinden geçerken evet bol para getirebilir, yeni işler getirebilir. Ama bu hep böyle kalacakmış hissi de verebilir ki Neptün de orada bu süreci hep böyle gidecekmiş gibi hissedebilirsiniz. O yüzden bu süreci iyi değerlendirin. Hep böyle gitmeyecek. Belki de yılın ikinci yarısı da çok harcama yapmak zorunda kalacaksınız. Çünkü Jüpiter aynı zamanda Koç burcuna geçecek. Artık biraz daha Hızlı kararlar alıp bir şeyler yapmanıza neden olacak. Burada da çok harcatabilir. Bu dönemde gelen para hep böyle gelecekmiş gibi düşünmeyin. Yatırım yapmayı veya bir kenara koymayı, daha kalıcı hale getirmeyi düşünün. Buna odaklanın. Ve işte Nisan ayına geldiğimizde de yeni anlaşmalar, sözleşmeler, seyahatlerin hızlı olduğu, iletişimin güçlü olduğu bir süreç olacak. Kendinizi geliştirmek, eğitim almak, yeni yerlere gitmek, yeni kişiler tanımak, yeni projeler üretmek için destekli olacaksınız. Mayıs ayında yine bir Merkür Retromuz var. 12 Mayıs gibi başlayacak Merkür Retrosu ve Haziran'ın 4'üne 5'ine kadar sürecek. Yani Mayıs içerisinde yine yeni anlaşmalar, sözleşmeleri almamakta fayda var. Zaten Mayıs ayına 30 Nisan'daki Boğa burcundaki güneş tutulmasıyla gireceğiz. Bu sene tutulmalar Boğa Akrep aksında olacak. Sizlerin de ev, hane, kariyer, çalışma, statünüzü belirleme, evi değiştirme, aile meseleleriyle ilgili konularda güneş ve ay tutulmaları yaşayacaksınız. Yani hayatınızın değişim noktaları bu sene, hatta 2023'te de bu konular üzerine olacak. İşte Merkür Retrosu var dedik. Hemen bu süreçte yeni bir anlaşma, sözleşmeye girmiyorsunuz. Zaten tutulmalar çok güçlü etkilerdir. 6 ay süreyle de etkisini yaşıyor olacaksınız. Bu güneş tutulması belki de sizlerin evle ilgili, aileyle ilgili bir şeyleri kapatmanıza, tamamlamanıza, fark etmenize ve artık böyle olmasını istemiyorum diye bir karar almanıza neden olabilir. Bunun arkasından 16 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nda bir ay tutulması meydana gelecek. Bu da farkındalık getirecek. Statünüzü, hayattaki duruşunuzu, ben neyim, ne yapıyorum, hangi işi yapıyorum, nerede çalışıyorum, kimlere kendimi ifade edebiliyorum gibi bir sorgulama ve farkındalık yaşayacaksınız. Kendinizi bulacağınız bir ay tutulması olacak büyük ihtimalle. Bir iş değiştirmek olabilir. Artık bu işi yapmak istemiyorum deyip farklı bir işe yöneltebilir sizi. Bu da tabii ki belki de evinizi, konumunuzu da değiştirmenize neden olacaktır. Bu tutulmalar Ekim-Kasım ayında da gerçekleşecek. Burada belki bir farkındalık olarak çalışacak, anlamanızı sağlayacak ama Ekim-Kasım gibi harekete geçmek, artık buraların biraz netleşmesi, hayatınızda oturmaya başladığını gördüğünüz bir süreç olabilir. Haziran ayı sizin için çok heyecanlı, aşkın, heyecanın, hobilerin, böyle daha eğlenmeye yöneleceğiniz, sosyalleşeceğiniz güzel bir süreç olacak.
Ve Jüpiter de artık Koç burcunda ilerleyecek. Hani demiştik ya yılın ikinci yarısı Jüpiter Koç'a geçtiğinde belki harcatır, işte yılın başında kazandıklarını burada gidebilir. O yüzden burası daha seyahatler, yakın çevreyle iletişim, gezmek, eğlenmek, yeni anlaşmalar, sözleşmeler olarak çalışacaktır. Ama bir taraftan da cesaretli, çok cesaretli olacaksınız. Jüpiter Koç burada yeni bir şeyler, anlaşmalar, sözleşmeler yapmak için de size destek veriyor olacak. Temmuz ayında ise daha sorumluluklarınıza, sağlık alanlarınıza, yine arkadan dönen işler, gizli saklı meseleler falan varsa bunların ortaya çıkmasına sağlayabilir. 28 Temmuz'da bir aslan yeni ayı var. İşte bu aslan yeni ayı ilişkilerle ilgili yeni adımlar diyor. Evlenme kararı olabilir, hayatınıza birini almak isteyebilirsiniz veya iyi gitmeyen bir ilişkiyi sonlandırma kararı alabilirsiniz. Arkasından da 12 Ağustos'ta Kova'da bir dolunay meydana gelecek. İşte kendinizi bulacağınız, daha keyifle ilerleyeceğiniz güzel bir yaz olacak belki sizin için. Eylül ayı yine bir Merkür Retromuz var. 13 Eylül gibi başlayacak ve Ekim'in 3'ü gibi bitecek. O yüzden yine Eylül ayında çok yeni başlangıçlar, anlaşmalar, sözleşmeler yapmak için uygun olmayacak. Sizlerin de para hanesi etkileniyormuş. Yatırımlar, ortak paylaşımlar alanınız etkileniyormuş. Demek ki burada yeni bir yatırım yapmak, yeni bir ortaklık, yeni bir para konusunu gündeme almak uygun olmayacak. Daha önceden beklediğiniz şeyler gelebilir veya yarım kalan işlerinizi tamamlamakla uğraşabilirsiniz. Yine işte beklediğiniz paralar falan varsa bunların gelebileceği bir dönem olabilir. Ekim ayında ise kendinizi geliştirmek, yeni kişiler tanımak, yeni kişilerle ilerlemek istiyor olabilirsiniz. Daha uzaklara gitmek, seyahat etmek isteğinde olabilirsiniz. Ekim'in sonunda 28 Ekim'de Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması meydana gelecek yine işte. Kendinizi geliştirmek istiyordunuz, yeni bir şeyler ürettiniz. Belki artık bu Ekim içinde ise kariyerle ilgili bu projelerinizi göstermek, gün yüzüne çıkarmak, yeni bir iş, yeni bir statü, kariyer edinmek için destekleniyor olacaksınız. Bu bir evlilik olabilir. Evlilikle statünüzün değişmesi olabilir, bir ortaklık olabilir veya terfi almak olabilir. Yine aynı zamanda Aileyle ilgili, evle ilgili de tabii ki yeni bir yaşam alanı diyor. Özellikle 8 Kasım Boğa'daki ay tutulmasıyla yaşam alanınız değişecek. Aile içindeki meseleleriniz ortaya çıkacak. Artık bir farkındalık ortaya çıkacak. Aile meseleleri, ev konuları ile ilgili bu hayatta ne bekliyorsunuz? Aile içinde, ev içinde sizi ne mutlu ediyor? Bunları anlayacağınız bir süreç olacak. Böylelikle Aralık ayında daha sosyal, yine keyifli, eğlenceli bir süreç geçirirken yılı tamamlıyorsunuz. Bu arada Ekim ayında bir de Mars Retrosu var. Yılı böyle bitireceğiz. Ekim'de başlayacak. Bu Mars Retrosu belki işte bazı anlaşmalarda pürüzler veya iletişimle ilgili sorunları çıkartabilir. Hızlı hareket etmek istersiniz ama bir şeyler sizi yavaşlatıyor hissi verebilir. Bunları da zaten zamanı geldikçe konuşuyor olacağız. Sevdiklerinizle, sağlıkla, huzurla, mutlulukla güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.